Otobüs yolcu almak için durağa yanaşmıştı ve tam o sırada otobüste korkunç bir patlama meydana geldi. Ortalığın savaş alanına döndüğü o patlamada iki kişi hayatını kaybetti. Dehşet anı arkada bulunan başka bir otobüsün güvenlik kamerasına yansımıştı.
Otobüs yolcu almak için durağa yanaştı ve tam o sırada korkunç bir patlama meydana geldi. Rusya'nın Voronezh kentinde gerçekleşen patlamada can pazarı yaşandı. Otobüsün yolcu almak için durduğu sırada yaşanan patlamanın ardından ortalık savaş alanına döndü. Yolcular can havliyle kaçtı, yaralıların yardımına çevredekiler koştu. İki kişinin hayatını kaybettiği patlamada on dokuz kişi de yaralandı. Polis şimdi patlamada terör izi var mı onu araştırıyor.
Ve böylelikle Beyaz Ana Haber'in bu akşamlıkta sonuna gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla sağlıklı ve keyifli bir hafta sonu diliyoruz efendim. Hoşçakalın.